Allah Teala peçeyi emretmiyor. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. Yani kadın elini yüzünü açabilir ama en doğrusu buradan kapatması. Peçe dört mezhebe göre peçe, Hanefilere göre takma zorunluluğu yok. Maliki mezhebine göre peçe takmak mekruh namazda ve dışarıda. Şafii mezhebine göre üç görüş var. Birinde vacip, birinde müstehap, birinde hilaf-ı evla. Hanbeliler de öyle. Yani dolayısıyla peçe İslam kadınına bir emir değil. Ama buna rağmen Esma annemiz diyor ki biz utanırdık Medine sokaklarında dolaşmak, dolaşırken İslam'ın bir emri diye değil, hayadan dolayı yüzümüzü kapatırdık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kapatanlara niçin kapatıyorsunuz demedi. Yüzünü açanlara da niçin açıyorsunuz demedi. Ama en doğrusu buradan kapatmak. Yani şu halde. Peki burun dışarıda kalıyor. Üstad Necip Fazıl öyle diyor. Yani bu toprakları bize bırakanlar öyle anneler, öyle kadınlardı ki onlar Allah Teala'nın emri olmamasına rağmen haya ediyorlardı. Hayalarından burnunu göstermekten utanırdı süt ninem. Kızımın gösterdiği kefen bezine mahrem. O annelerin duaları var. O mübarek kadınların Allah Azze ve Celle'ye niyazları var. İlticaları var. Nasıl davetu İbrahim, Efendimiz Aleyhisselam, ben babam Hazreti İbrahim'in duasıyım. O duanın bereketiyle Peygamber Aleyhisselam Kabe-i Muazzama'yı putlardan temizlediyse, o annelerin dualarının bereketiyle bu ümmetin gençleri, İslam'ın kızları Anadolu'da, alemi İslam'da yakın bir zamanda yeniden bir tesettür, bir mahremiyet, bir iffet, bir aşk, bir Hazreti Muhammed'e yöneliş inkılabı yapacaklar Allah'ın inayetiyle.